Günaydın, günaydın. Çok güzel bir gün olsun hepimize. Hemen koştur koştur kahvemi alıyorum. Hazırlıklara başlıyorum canlar. Sanırım bir tek bende yoktur bu hastalık, önce güne kahveyle başlamak. Kahvemi içip kuaföre doğru gideceğim ama sanırım kuaförde dolu. Bir kahve içerim, küçük bir mola, sonra hemen hazırlıklara başlarım diye düşünüyorum. Saat çok erken. Tam da dediğim gibi kuaför şu an dolu olduğu için bir kahve içeceğim. Stüdyomun oradan mola yerine gidiyorum. Bakın bu S83 bizim stüdyomuz. Kırmızı kapı küçücük duruyor ama dediğim gibi kocaman bir stüdyo. Kuaföre geldim. Makyajım yapıldı ve içeride harıl harıl bir hazırlık var şu an canlar. Koşuşturmaca başladı. Bütün yarışmacıların makyajı yapılıyor. Ben de buradayım. Daha üzerim değişmedi. Sadece makyajımı yaptırdım. Hadi çok güzel bir gün olsun. Enerjimiz bol olsun. Gördüğünüz gibi sadece bebiş bende yok. Diğer yarışmacılardan Zeynep'in oğlu bu da Göktuğ. Maşallah, bakar mısınız? Mutfak Bahane'nin bir parçası daha. Burada Sevdacığım saçımı yapıyor, maşa yapıyor bana. Burada da kıyafetime uygun takılarım var. Yani uyabilecek olan takılarımı getirdim. Bir taraftan takı seçeyim diye yukarıdan. Çünkü bizde vakit çok önemli. Hem kahvemi içiyorum hem takılarımı seçiyorum. Acaba hangisini kullansam bu bölüm diye düşünüyorum. <laughs> Suratım peki. Çok erken uyanıyoruz, o yüzden şiş. Ya.
Fotoğraf çekiyor diye geldim.
Gelsene Sevda, gel. Video çekiyorum, gel. En sevdiğim saç o kadar güzel yaptı ki. Bu kız bu işin vakkosu abi, net.
Güle güle kullan Sedoş'um.
Abi bizi bırakıp yukarı çıksa da gerçekten aşağıya indireceğim seni.
Allah razı olsun, geleceğim.
Hı.
İnşallah.
Seviyoruz seni. Çok güzel yaptı.
Ben de seni seviyorum Sedoş'um.
Hı. Spreyimi de sıkalım. Hı.
Tamam. Geçmiş olsun bebişim.
Sağ ol bir tanem, eline koluna sağlık. Ve stüdyoya girdim. Yavaş yavaş artık hazırlıklar başladı. Yeni bir gün, yeni bir heyecan. Her gün bu kapıdan aşkla giriyorum, buna inanın. Ekip de son artık dokunuşlarını yapıyor. Yarışmacılar da yerini alacak. Başlayacağız. Sesçimiz Tuana burada mikrofonumu takıyor. Bir sabah cilveleşmemizi yapıyoruz onunla her zamanki gibi. Yayın için hazır sayılırım. Bebeğime de sarıldığıma göre. Günlük rutin.
Evet, burada reklam çekimi vardı. Onu yaptık. Karşıya bakın, burada erkekler <laughs> yok. Harun orada oturmuş Gülen'le ve kadınlarla muhabbet ediyor. Yanında da Yeşim, stylingimiz dedikodu dinliyor. İçeride harıl harıl reklam çekilirken kocama bakın.
Sen artık emekli ol, emekli.
Emekli mi olayım?
Tabii yaşın geldi.
Terbiyesiz. Saygısızsın sen. Efendim canım. Evet, bu da stylingimiz Yeşim, biliyorsunuz ki. Vicdanıma kadar beni kapatıyor şu an. Her yerimi. Görüyorsunuz, her yerimi iğneliyor. Hah. Yeşo be, çok kapattın. İnci taktım be.
Mis.
Bak, inci kolyem gözükmüyor. Aç azıcık. Çok kapatıyor.
Tamam açtım. Tamam. Hah.
Açılmaz bu yemek yaparken bence.
Tamam.
Ceket zaten.
Tamam şekerim.
O televizyonlarda gördüğünüz çok çok ünlü kişiler var ya. İşte bu kız giydiriyor bunların hepsini. Hı. Instagram'da etiketliyorum zaten. Bol bol. İçeride reklam çekimi varken eldivenlerimle ve şakşuk topuklularımla gidiyorum kendime çay almaya. Normalde otomatlarımız var size gösterdiğim ama şu arka tarafta kameramanlarımızın, ekibimizin içtiği şeyimiz var, çay makinamız var. Orası yakın diye, bir de otomata göre daha lezzetli oluyor diye buraya geliyorum. Bakın bakın bakın. Önlüğümle kaçtım. Gördünüz mü? Eldivenlerim. <laughs> Bir çay alıp içeri. Anlamadım.
Öyle gelen geçen şey alamam.
Bak görüyorsun değil mi?
Bak bak. Aşkım çay koyar mısın? Kendime tam çay alacakken. Canım kocam.
Çayını da koyarım benim.
Evet, kocamın ellerinden. Cesur Bey, nasılsınız efendim?
Vallahi bugün geç geldim. Çok da rahat oldu böyle uyandım.
Vay vay. İzin mi vardı yoksa uyuya mı kaldınız?
Yok, yapımcımla geldiğim için.
Oh, torpil babadan.
Tabii.
Sağ olun.
Gökhan Bey, siz kaçta
Merhabalar.
Kahramanımız
kalktınız?
Biz 7'de kalkıyoruz.
<laughs> İşçi, emekçi insan.
Kahramanımız kendisi.
Her zaman öyle.
Geç kalmış.
Cesur Bey. Cesur Bey, torpiliniz nereden geliyor?
Arkadaşlar arayın, yarıştıralım.
<laughs> Mesleki deformasyon yaşıyor. Aşkım koydun mu çayımı?
Ne zaman izleyeceğiz abla biz bunları?
Vallahi birkaç güne atarım YouTube'a.
İnternete düşer.
Ay, daha YouTube'u yeni açtım.
YouTube'da.
Çok az takipçim var Cesur. Aşkım iki şeker versene.
Paylaşırız ya. Sen başla.
Ha, attın mı?
Peşinde koyacağım.
Paylaşırız.
Ha, yaparız diyorsun.
Arkadaşlar Seda Yılmaz'ı takip edin. Seda Yılmaz Official.
Ah, official'ı da kendi salladı.
Kendi adresini kendi belirledi.
Hadi gidiyorum ben. Gidiyorum içeri, Şahin abi kızmasın.
Mis gibi bir çay içelim.
Babacığım.
Bakayım dedikodumu yapıyorlar mı? Şunlara bakın, izbandut gibi adamlar. Hah.
Gidelim bakalım içeriye. Öf, ellerim yandı. Bakın böyle arka taraflarda her açıyı alan kameralarımız var. Görüyor musunuz? Buradan stüdyonun içi gözüküyor. Görüyor musunuz? Ekip harıl harıl çalışıyor. Size arkadaki kameramanların yerini bile gösteriyorum. Daha ne istiyorsunuz ya? Böyle küçük küçük dur. Cam mekanlar var. Her açıyı alıyor. Şurada tadım masamız var. Ha bu arada bizim yan stüdyomuz Batuş'um. Ceza çarkımız burada. Ablasının küçük aşkı bu. Burası neresi biliyor musunuz hanımlar? Burayı bilenler bilir. Kim milyoner olmak ister? Oktay Kaynarca'nın koltuğu, karşıdaki yarışmacının koltuğu, izleyicilerin koltukları ve yayına çıkarken Oktay Bey'in, sevgili Oktay Kaynarca'nın çıktığı yer. Görüyorsunuz. Buraları da göstereyim size. Yan stüdyomuz. Bunun bir yanı Esra Erol, diğer yanı da Müge Anlı. Ah, burada nelerle, kimlerle karşılaşıyoruz. Evet, artık içeri gireyim. Geliyordu. Geliyordu torpilli. Bakın, arka taraftan azıcık izleyelim mi? Reklam çekimi var burada. Ben benimkini çektim. Şimdi yerime geçiyorum. Burada da yarışmacıların eşleri. Gülüşüme bakın, gülüşüme. Ne haber bebiş?
İyiyim tatlım, sen?
Keyfin yerinde mi? Hı. Helalsin, takılara bakın. Şık şıkıdım. Oh, reklam çekimi olduğu için durun, kameram niye odaklamadı kız? Çok fazla ses yapmıyorum. Şöyle odaklayalım sizi. Sürekli hareket halinde olduğum için. Hah. Yemek çalışıyor gülüşüm.
Evet.
Başlıyor muyuz Umut Bey?
Başlıyoruz.
Canım reji, iyi yayınlar. Başlıyor muyuz Murat? Kerkenez başlıyor muyuz? Azimem ya, ona baktıkça anneannemi görüyorum. Hak eden alsın Azimem.
Hazır mıyız Gültoş? Hazır mıyız Harun? Bugün de bir verir misin? Verirsin tabii. Hiç sormuyorum. Şahin Beyler tüm yakışıklılığıyla geziyordu. Umut da kendini sunucu zannediyor şu an. <laughs> Görüyorsunuz değil mi kameradan? Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese iyi yayınlar. Kadriyem iyi yayınlar.
İyi yayınlar hayatım.
Hı?
Ben de istiyorum ondan.
Tamam. Burada da kendimi gördüm ekranda. Bakın, bakın. Hadi başlıyoruz. Bakın, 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 bakın. Nazara geldik bugün. Görüyor musunuz? Parmağımı kestim. Elmalı bir yemek vardı menüde. Soyacakla onu soyuyorduk. Bildiğiniz pırt diye kesildi. Bakın parmağımı görüyor musunuz? Elma soyarken, yemek yaparken bildiğiniz kesildi ama nasıl bir kan, nasıl bir kan anlatamam. Oh, işte böyle. Bu işin de böyle zorlukları var. Burada da yemeğimiz pişiyor bugünkü. Tadım ve puanlamaya geçeceğiz. Spor ayakkabılarım ayağımda. Şimdi topuklularımı giyeceğim. Hayır. Teşekkür ederim Umut. Kendime bir çay. Hemen. Bir de bugün yemeğe gidemeyeceğim. Dışarıda bir işim var. Kanal dışına çıkmam gerekiyor. Bir de şunları yiyeceğim. Moladayken tabaklama öncesi karnımı doyuruyorum. Size de sesleneyim diyorum. Bol bol çekeyim size. Çaya bisküvi banarak yemeyen bizden değildir. <laughs> Ama gözlerimizin güzelliği. Kız nazarım değdi maşallah. Düşüyordu kızcağız. Yemek molasında dışarıya çıkmam gerekiyor. Bir evrak işim var, izin aldım. O yüzden yemeğe inemeyeceğim. Bu akşam da evimize dönüyoruz bir günlük. Efendim. Gülüşüm bir şey anlatacakmış bana. Kapatıyorum.
Önemliydi.
Son hazırlıklar tadım için. Parmağım ya. Gülüşüm ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Bisküvi yiyorum. Çaya banıp banıp. Rujum da burada, rujumu tazeleyeceğiz. Bunun rengi var ya, mükemmel. Zeynep Hanım, Kerkenez Hanım, kayınvalidenize lütfen iyi davranın.
<laughs> Kız vallahi nazara geldik. Bak, bak. Bakın şu parmağa bakın. Bildiğiniz nazara geldik. <sighs> Çok acıyor ya, küçücük şey ama öyle kanadı ki size anlatamam. Bir lavaboya kadar geldim. Aradayız. Tadıma ve puanlamaya geçeceğiz. Bana şans dileyin. Yani çünkü şansa çok ihtiyacımız oluyor bu kadar nazarla. Hadi bakalım gidiyoruz. Nasıl kilo almışım yalnız, değil mi? Menümüzdeki dalyan köfteyi size göstereyim. Nasıl güzel, bakar mısınız? Güzel yapmışız gülüşüm. Ben buna 10 puan bekliyorum. Sen?
Güzel, çok güzel olmuş hem.
10 puan bekliyor musun?
Elmalar da öyle.
Ekibimiz son konuşmaları, son hazırlıkları yapıyorlar. Tamam. Elmalı tatlımız. Bakar mısınız dışını nasıl güzel sardık. Nar gibi kızarttık. Elmaları oyduk. İşte bu parmak o elmaları <laughs> oyarken oldu.
Elma hatırası.
Elma hatırası bu. Nar gibi kızardı. Bakalım. Güzel puan bekliyoruz Allah'ın izniyle. Ekip şu an sunumu yaptığı için, tabaklamaları hazırladığı için biz şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Nagi şimdi masamı ve ocağımı temizliyor. Teşekkür ederim bir tanem. Ben sana kıyamam ama bu parmakla. <laughs>
Parmaktan sonra.
Parmaktan sonra. Sadece molalarda spor ayakkabı giyiyorum. Geceleri de ayaklarımın ağrısından uyuyamıyorum. Nasıl? Size hep diyoruz, arka planda harıl harıl çalışıyor herkes.